Evet değerli engelsizandroid.com takipçileri, yepyeni bir videoyla yine sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bu videomuzda çoğumuzun bildiği ama yine de benim paylaşmak istediğim bir bilgiyle sizlerle birlikteyim. Arkadaşlar bu videomuzda sizlerle WhatsApp profil bilgilerini değiştirmeye bakacağız. Bu işlem için WhatsApp'a gireceğiz. Yalnız ben 1-2 saniyeliğine ekranımı kapatacağım, sohbetlerim gözükmesin diye. Şimdi gelin videomuza hep beraber geçelim.
Mevcut saat 3:41. Saat uygulaması açmak için iki kere dokunun. Pencere. Metin tanıma. Konuşma hızı. 95, 90, 80, 80, 70, 70, 65. Metin, pencere, varsayılan. Galeri. Telefon. Ekran karartma etkin. Ayarlar. Sosyal. Sosyal, Zoom, YouTube, WhatsApp.
Arkadaşlar buradan
WhatsApp. Düğme arşivlenmiş. Yeni aramalar.
diğer seçeneklere gelip
WhatsApp. Ara. Diğer seçenekler düğme. Ayarlar.
ayarlara geliyoruz.
Ayarlar.
Şimdi görüntüyü açıyorum.
Ekran karartma devre dışı.
Burada
Yukarı git ayarlar. Siz Ömer Engelsiz Android.com.
siz Ömer engelsizandroid.com diyor mesela. Buraya tıklıyoruz.
Profil.
Burada profil.
Yukarı profil. Profil fotoğrafı düğme.
Buradan profil fotoğrafımızı değiştirebiliyoruz.
Fotoğrafı düzenle düğme. Ad Ömer bu, kullanıcı adınız ya da anahtarınız değildir. Bu adı WhatsApp kişileriniz tarafından görülebilir.
Bu ad sadece WhatsApp kişileri tarafından gözükebilir diyor. Yani diyelim bir kişide numaramız kayıtlı değil. Ona yazdığım zaman ben karşı taraf benim ismimi Ömer diye görecek. Bunu düzenlemek için bunun üstündeyken çift dokunduğumuz anda
Türkçe, Türk, 21 karakter kaldı.
bakın burada klavye açıldı.
Ömer Göktaş.
Burayı silip mesela ben Ömer Göktaş yaptım.
Türkçe, Türkiye, 14 karakter kaldı. Adınızı girin. Ömer Göktaş metin alanı düzen, 14 karakter, emoji düğme. İptal düğme. Kaydet düğme.
Kaydet diyorum ve benim ismim Ömer Göktaş olarak değişti.
Profil. Türkçe, Türkiye, yukarı git düğme.
Sonrasında
Profil, profil, fotoğraf, ad Ömer Gök, hakkında engelsizandroid.com.
bu da hakkında bölümü. Burayı da bakın
Hakkında. Yukarı, hak, diğer seçili olan, engelsizandroid.com düzen, hakkında metni müsait.
müsait, meşgul, okulda vesaire.
Meşgul. Okulda.
Buradan da hakkında bölümümüzü istediğimiz şekilde seçebiliyoruz.
Genel bakış düğme. Geri düğme.
Buraya ya bir söz yazıyoruz ya da buradakilerden işte müsait, düzen, okulda, işte sadece acil aramalar vesaire. Bunları değiştirebiliyoruz bu şekilde.
Profil.
Burada başka ne var?
Telefon artı 90, 538, 0, 6, hakkında engelsiz Android, telefon art, numara değiştir.
Buraya tıkladığımız anda telefon numaramız değişir arkadaşlar. Yani bakın.
Yukarı, numara değiştir. Telefon numaranızı değiştirdiğinizde hesap bilgileriniz, gruplarınız ve ayarlarınız taşınır.
Aynen telefon numarasını değiştirdiğimiz zaman arkadaşlar karşı tarafa bildirim gider ve olduğumuz gruplara da bildirim gider. İşte 535, 535, 35, 35 numarasını işte şu şu numarayla değiştirdi diye bir bildirim gider ve kişiler bizi tekrar yeniden kaydedebilir. Buraya ileri deyip numaramızı da bu şekilde rahat bir şekilde değiştirebiliyoruz arkadaşlar.
Ana sayfa düğme. Sistem başlatıcı.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Görüş, destek, öneri ve benzeri konular için omergoktas@engelsizandroid.com ve bilgi@engelsizandroid.com mail adreslerine mail atabilirsiniz.
Yepyeni bir videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.